Ah! Ne yaptım daha yeni? Ha bak. Şu ortaya girdi. Bir de mua. Lan bir tane fare beni mi öldürecek yoksa? <laughs> Çok eğlenceli lan. Gerçekten çok eğlenceli. Diğer hesaplara geçip şey at şey yapacağım. Diğer hesaplara geçip de suç açacağım. Çünkü suç açmayı çok seviyorum. Ama bir tane hesap dışında. Gel lan buraya. Gel lan spiker. Spiker Spike. Çok eğlenceliymiş. Ben şöyle çalla birazcık durayım da. E ben çalda duramam ki. Zaten durmanın bir ecele faydası yok lan. Acaba o da mı gözükmüyor? Hı hı. Hadi şimdi diğer hesapları geçelim. Mega Büfe için yeni biletler mi? Ama ben Mega Büfe için değil, sushi açmak için geldim. Bu şimdi iki maç kazanınca gelir değil mi? Şimdi bakalım neydi şeylerimiz varmış. Colt. Evet, o yüzden Colt'la oynayacağız. Colt benim hassas noktam olabilir. Hassasiyet noktam olabilir. Ne hassas? Aa, bir tane daha Colt. Üç tane Colt var arenada. Tam üç tane. Gel lan buraya. This master. This this this
Watch it.
Sigma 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 Sigma. Ya canım kırkken ben orada ne yapabilirim?
Oh, you went the wrong way.
Arkadaşlar bir tane daha sıcalı videoya son. Çünkü yemek yiyeceğim, daha yemek bile yemedim. Tüm takımlar birbirine karşı. Allah Allah ya, nasıl olabilir? Allah çok şaşırdım ya. Şimdi ben bu gövdenin etrafında durmam lazım. Ha ha. Suyun üstündeyim. Suyun üstündeyim. Dur. Ara sıra şöyle ateş edelim de. Gel lan daha yeni beni öldürmeye çalışan Dynamike. Gel lan. Dansız. La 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 la. Hadi şöyle ya gir ya da çık. Don't you don't like. Ah ah ah. O kadar eğlendim. Ha ha ha. Da benim <gasps> benim ölüşü gördünüz mü? Tam benim gövdemi vurmuşlar. O sırada ben ışınlandım ve öldüm.
Recording.
Hadi ya. Destansı. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Biraz sonra yine çekerim ve bay bay.